Ehlibeyt Kudret Dağı Vakfı Cemevi Şükür Lokması. Sevgili canlar, hoşgörü ve sevginin birleştirici gücünü temel bilerek, akıl ve kalbin birlikteliğiyle yükselen Ehlibeyt Kudret Dağı Vakfı olarak Genel Başkanımız Erdal Doğan'ın batından müjdelenen bir hal üzerine 2022-2027 yılları arasında yaşanacak salgın, afet gibi olumsuzluklara karşın kurtuluş ve de müjdelenen hal içinse şükür niteliğinde yapılacak olan şükür lokması 9-10 Ekim 2021 tarihlerinde 12 ila 20 saatleri arasında Şahintepe Mahallesi 680 Sokak 6A adresinde bulunan vakfımızın karşısındaki açık alanda yapılacaktır. Bir manevi halin ürünü olan şükür lokması için büyükbaş hayvanlar kurban olarak hazırlanıp tüm canlarımıza da sunulacaktır. 100.000 kişi bu manevi lokmadan gıdalanana kadar etkinliğimiz farklı zaman aralıklarında da devam edecek olup tüm canlarımıza tekrar tekrar bildirilecektir. 9-10 Ekim 2021 tarihlerinde yapılacak olan lokmamıza başta başkent Ankara olmak üzere tüm Türkiye'deki canlarımız davetlidir. Şükür Lokması etkinliğimizde Mamak Belediye Başkanı Murat Köse ve grubu, ayrıca diğer devlet büyüklerimiz de katılımda bulunacaklardır. Etkinliğimiz tüm canlarımıza anons ile duyurulacaktır. Sosyal medya aracılığı ile yaptığımız bu duyuruyu paylaşmak suretiyle desteklerinizi bekliyoruz. İletişim 0532 426 02 54, 0542 419 84 43. Genel Başkanımız Erdal Doğan adına saygılarımızla.